Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'dan uzak durmak istediğini söyledi. Yaman Nana'yı merak etti ve Yaman Nana'yı aramak için yollara düştü. Yaman Nana'yı görünce niyetinin sadece çocukları mutlu etmek olduğunu anlayacak. Yaman Nana ile birlikte çocuklarla top oynayacak. Yaman'ın attığı top Nana'nın burnuna değecek, Nana'nın burnu kanayacak. Nana Yaman'ın topa çok sert vurduğunu, sanki Yaman'ın intikam almak istediğini söyleyecek. İdris'in adamı Nana ve Yaman'ı görecek ve her şeyi İdris'e bir bir anlatacak. İdris, Nana ve Yaman'ın birbirine çok yakınlaştığını düşünecek. İdris yakında Nana'ya şantaj yapmaya başlayacak. İdris'in sonu bir an önce artık gelsin. Emanet dizisinde daha fazla kötülük olmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris Nana'ya telefon edecek ve maçın sonucunu merak edecek. Nana İdris'in kendisini takip ettiğini anlayacak. İdris giderek tehlikeli olmaya başlayacak. Yaman ve Yusuf Nana'ya bir hediye alacak. Büyük ihtimalle bu hediye Nana'nın sakarlıkları ve yaralanma anlarında kullanacağı bir şey olacak. Daha sonra Nana da Yaman'a bir teşekkür hediyesi alacak. Bu hediye Yaman'ın çılgına dönmesini sağlayacak. Yaman bu hediyeyi açtığına göre niyeti önce böyle olmayacak. Bakalım bu hediye ne olacak? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.